Şimdi Özgür Özel diyor ya, balıklar ürkmesin diyen Özgür Özel. Şunu da diyor ya, biz yerelde iktidar olduk bak. Yerelde iktidar oldular. Bak Üsküdar'da emlak vergisindeki artış %700, Şişli'de %4800. Tarih tekerrürden ibaret. Zihniyet değişmiyor. Seyhan'da %700, Sarıyer'de %630, Muratpaşa'da %600, Beşiktaş'ta %4500 emlak vergisine zam. Al sana yerelde iktidar olduk diyen CHP. Belediyelerin emlak vergisinde yapmayı planladığı 15 kata varan fahiş artış vatandaşı çileden çıkardı. Önümüzdeki 4 yıl geçerli olacak rayiç bedeller belirlenmeye başladı. İstanbul'un belli ilçelerinde emlak vergisi 10-15 kat arttı. Vatandaş tepkili, artış kiralara da yansıyabilir. İtiraz için son tarih 8 Eylül. AK Parti'den revizyon sinyali geldi. Son söz Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı yetkisini kullanıp artışı sınırlayabilir. Şimdi gelin Türkiye Gazetesi'ndeki bu haber. Bakın ben size şunu okuyayım. Dün, önceki gün bu emlak vergisi mevzusu üzerinden yaygara koparan bazı belediyelerin şakşakçıları var, yandaş gazetecileri, yandaş haber siteleri. Neler yazmışlar neler. Dün ekranınıza getirecektim. Yoğunluk nedeniyle getiremedim. Dün program yoğundu. Yarın da çok kıymetli bir ismi Allah'ın izniyle stüdyomuzda ağırlayacağız. Sesini de özlediniz, yüzünü de özlediniz, öyle diyeyim. Çok kıymetli bir insan. Peki o haberleri ben kopyaladım mı? Yani adamlar ne yazmışlar? Emlak vergisi tsunamisi, çaydan ekmeğe her şey zamlanacak. Hükümetin aldığı yeni emlak vergisi kararı sadece ev sahiplerini değil her vatandaşı derinden etkileyecek. Vallahi böyle yazmışlar. Ve bu yandaş haber sayfası. Vergi yükü öyle bir zincirleme etki yaratacak ki tövbe haşa, İş yerinden kiracıya, oradan da gıda fiyatlarına kadar hayatın her alana yansıyacak. Kiracıya yeni fatura iş yeri sahipleri de ödeyecekler. Ek vergiyi doğrudan kiralara yansıtacaklar. Bu da kafe, restoran, market ve giyim mağazalarının maliyetlerini artıracak. Bir bardak çaydan bir ekmeğe, bir gömlekten bir sinema biletine kadar her şey daha pahalı olacak. Gerekçe ne? Emlak vergisi artıyor. Ve bu haber sizin haberciliğinize be. Ve diyor ki bu diyor hükümetin aldığı yeni emlak vergisi zamı. Oğlum hükümetin işi gücü yok bunda. Bunu yerel belediyeler yapıyor. Belediyeler, yerel ifadesi fazla. Belediyeler yapıyor. Gördük bak Türkiye Gazetesi kalem kalem yazmış bazı CHP'li belediyeler ne kadar arttırmışlar.